Otomobil marka bilme yarışmasına hoş geldin.
Hoş bulduk.
Göstereceğim araçların markası ve modeli.
Tamam. Alfa Romeo Giulia.
Teşekkürler abi. Hemen ikinciye geçiyorum. Daha ipucu vermedim bile. Bak İtalyan demedim.
İtalyanları bilirim. Aa, D S.
Evet.
Ama şeyi bilmiyorum, modelini bilmiyorum.
Prospect.
D S üç Crossback.
Aynen. Olsun, D S'i bildin yine abi.
D S ya, çok belli.
Bir tane daha soruyorum abi.
Tamam.
Bu bir Japon'dan geliyor.
Japonsa kesin biliriz ya. Subaru Levorg.
Subaru. Ne abi?
Levorg.
Doğru.
yüz seksen beygir, dört çeker, çok iyi yol tutar.
<laughs> Sorabilir miyim bir tane daha?
Tamam, olur.
Biraz daha zor bir şey sorayım ama.
Tamam.
Ya zor değil aslında.
Oo, zor ya, ben bunu görmedim. Ha şey bu, Seat.
Hayır, Seat değil.
Şey, aa, Cupra.
Evet, Cupra. Abla doğru bildi. Cupra ama ne? Kimden gelecek?
Bir dakika, Cupra'nın neyi vardı ki böyle ya?
Biliyorum ama.
Yüksek. Ben bilemedim ya.
Abla sen bileceğim.
Formentor mu?
Hayır. Ya çok ismi tanıdık. Söylesem diyeceksin ki aa bu bu araba mıydı?
Allah Allah.
Ay, dilimin ucunda ama aklıma geldi.
Ya A ile başlıyor.
Bende yok. Sadece Cupra'sını anlayabilirim.
Cupra ama modeli A ile başlıyor. Yok, çıkmıyor.
Vallahi yok, çıkmayacak.
Tamam. Teşekkürler bu arada cevaplar için.
Ben teşekkür ederim. Çok güzeldi, çok keyifliydi.
Kendinize çok iyi bakın. Sağ olun.